Aynı şekilde dediler ki, falan hayvanlarla ekinlere dokunmak yasaktır. Onları bizim dilediklerimizden başkası yiyemez. Falan hayvanların da sırtları haram kılınmıştır. Bir takım hayvanlar da vardır ki onları keserken Allah'ın adını anmazlar. Bütün bunları onlar Allah'a iftira ederek ortaya atmışlardır. Allah iftiraları sebebiyle onları cezalandıracaktır. Bir de şöyle dediler. Falan hayvanların karınlarında olan yavrular canlı doğarsa sadece erkeklerimize helal, kadınlarımıza ise haramdır. Eğer ölü doğarsa hepsi ona ortak olurlar. Allah onların bu kabil iddialarının cezasını verecektir. Çünkü o hakimdir, alimdir, tam hüküm ve hikmet sahibidir. O her şeyi hakkıyla bilir. Bilgisizlik ve düşüncesizlik yüzünden beyinsizce çocuklarını öldürenler ve Allah'ın kendilerine ihsan ettiği rızkı Allah'a iftira ederek haram sayanlar elbette tam hüsrana uğradılar. Saptılar bunlar. Doğru yolu da bulamadılar. Asmalı asmasız bağ ve bahçeleri, çıkarılacak çeşit çeşit hurmaları, ekinleri, zeytinleri ve narları, birbirine şekil ve renk yönünden benzer, tat bakımından benzemez tarzda yaratıp yetiştiren hep O'dur. Her biri mahsul verince ürününden yiyin. Devşirildiği gün yoksulların hakkını da verin. İsraf etmeyin çünkü O müsrifleri, israf edenleri sevmez. Davarlardan da çeşit çeşit yarattı. Kimi yük taşır, kiminin yününden ve kılından sergi yapılır. Allah'ın size verdiği rızkından yiyin fakat şeytanın adımlarını izlemeyin. Çünkü o sizin besbelli bir düşmanınızdır.